Çorum Anadolu Özel Eğitim Meslek Okulu, ÇESOP ve Alman Lebenshilfe Vakfı tarafından engellilerin istihdama kazandırılmasına yönelik proje başlatıldı. Bütünleştirici eğitim için özel eğitim hizmetlerinin kalitesini arttırma projesinin açılış törenine Vali Yardımcısı Murat Çağrı Erdinç, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, CHP İl Başkanı Mehmet Tahtasız, ÇESOP Başkanı Recep Gür, Esnaf Kefalet ve Kredi Kooperatifi Başkanı Vedat Canbek, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Yılmaz Kaya, 32 Nolu Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Hasan Eker, Taksiciler, Servisçiler ve Minibüsçüler Odası Başkanı Mehmet Gayretli, Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Özkan Şanal, Oto Tamirciler Odası Başkanı Necmettin Uzun ve çok sayıda davetli katıldı. Anadolu Özel Eğitim Meslek Okulu Müdüresi Sabriye Eser, 18 ay sürecek olan bütünleştirici eğitim için özel eğitim hizmetlerinin kalitesini arttırma projesi hakkında bilgiler aktardı.
Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilen projemiz, başvuru sahibi kurum olarak Anadolu Özel Eğitim Meslek Okulu, eş başvuran kurum olarak Çorum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ve iştirakçı kurum Lebenshielfe Vakfı ortaklığında 18 ay süreyle yürütülecektir. Proje ile uygulamayı planladığımız faaliyetler, farkındalık ve eğitim faaliyetleri, atölye düzenlemeleri, iş yeri beceri staj eğitimi ve iş yeri koçluğu faaliyetleri.
Eser proje nedeniyle de ÇESOP bünyesinde yeni bir birim olarak İş Yeri Koçluğu biriminin açılarak engelliler ile iş yerleri arasında ÇESOP'un köprü görevi göreceğini söyledi.
Çorum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı bünyesinde 19 meslek odası ve bu odalara bağlı işletmeler faaliyet göstermektedir. Bu işletmeler yoğunlukla 50 çalışanın altında çalışanı bulunan ve yasal mevzuat açısından engelli çalıştırma yükümlülüğü bulunmayan işletmelerdir. Dolayısıyla özel eğitim gereksinimli bireylerin istihdama katılımında bu işletmelerin bütünleştirici eğitimle ilgili farkındalıklarının ve donanımlarının arttırılması önemlidir. Bu kapsamda ÇESOP, işverenler arasında koordinasyonun sağlanması, uygun işyerleriyle işe uygun öğrencilerin bir araya getirilmesinde aracılık görevi yürütecektir. ÇESOP bünyesinde iş yeri koçluğu ofisi açılarak proje faaliyeti sonrasında iş yeri beceri eğitiminde bütünleştirme faaliyetlerinin sürekliliği sağlanacaktır.